Bu benim hikayem. Bazen az da olsa tebessüm, bazen de bolca gözyaşı var. Bazen sebepsiz isyanlar, bazen de nedensiz gitmeler var. Gönül heybem ihanetlerle dolu. Kime can dediysem can evimden vurdu. Kime açtıysam yüreğimi kapanmaz yaralar açtı. Çok kez küsürdüler hayata, çok kez küllerinden doğdum. Kırsalar da kolum kanadım, canım yana yana, içim acıya acıya. Yine de koştum umutlarıma. Her şey bitti dediğim zamanlar oldu. Kör kuyulara düştüm, yargısız infaz edildim. Çok sevdim ama bir kez bile sevilmedim. Gün geldi kader ağlarını ördü. Gün geldi hıçkırıklar içinde uyandım. Usul usul süzülürken gözümden yaşlar, çaresiz yine dertlere boyandım. Yeter dedikçe durmadı gözüm, çöktükçe çöktü içime hüzün. Yalan dünya, kalmadı sana da sözüm. Ben derdime kendim yanar ağlarım. İstemem ardımdan yakılmasın ağıtlar, yazmasın kalemler, yansın kağıtlar. Kaplasın bulutlar, yağsın yağmurlar. Beni size anlatır onlar. İşte bu benim hikayem. Yalanıyla, doğrusuyla yaşıyorum. Sevmeyene sözüm yok da, en çok da seviyorum değil, sırtından vurana şaşıyorum.